Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İzzettin Üser. YouTube kanalıma video hoş geldiniz. Bugün sizlerle Havran Küçükbaş Pazarı'ndayız. Günlerden cuma biliyorsunuz. Havran'da cuma günleri sadece küçükbaş bulunuyor pazarda. Yine geldik sizler için tek tek fiyatları soracağız. Güzel pazarlıklar çekebilirsek pazarlık çekeceğiz. Yani biliyorsunuz son zamanlar küçükbaş pazarları gerçekten çok durgun. Alışveriş zayıf. Yani umarım bu hafta güzel bir pazar olur. Sizlere güzel video çekeriz. Elimden geldiğince fiyatları soracağım bakalım. Bir de arkadaşlar videoya başlamadan önce sizlerden ricam kanalıma abone olarak ve videolarımı beğenerek bana destek olmanız. Sizlerin desteği bizim için en önemlisi. Yani arkadaşlar geçen videolarda da söyledim. Videolarıma bin beğeni gelir mi dedim. Sizlerden rica ettim. Vallahi bin beğeniyi bile yakalayamadık. Bakalım şu bin beğeni hedefine bir ulaşalım. Bu videoya bin beğeni bekliyorum sizlerden. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Desteğinizi esirgemezseniz sevinirim. Hadi şimdi vakit kaybetmeden içeriye doğru geçelim. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
İyi, sen de iyi misin?
Biz de iyiyiz Allah'a şükür.
E, iyi Allah iyisin ya.
Ne getirdik pazara bugün?
Pazara işte e, erkeç gittik, kuzu gittik, bir de koç gittik.
Bir tane koç var.
Evet.
Oğlaklar da senin mi?
Benim benim.
Bu kuzular da senin.
Evet, kuzular benim ya.
Ne istiyoruz bu kuzular abi?
Kuzulara işte
Kaçar para diyoruz?
dokuz yüz milyon.
dokuz yüz lira.
Evet.
Bunlar erkek dişi karışık mı?
Erkek dedi, dişi karışık, evet.
Irkı ne bunların abi?
Pırlak ya, pırlak.
Kıvırcık.
Kıvırcık.
Aynen abi.
Evet.
Maşallah kuzular güzel.
Kuzular güzel ya. Şurası.
Bir de şu koçu gösterelim senin abi.
Bir de koçu göstereyim.
Gel bakalım. Koça ne istiyoruz abi fiyat? Sen geç istersen.
Koça, koça da bir altı yüz elli diyoruz.
bin altı yüz elli.
Evet.
Ey maşallah. Yaşı nasıl bu koçun abi?
İki yaşında ya.
iki yaşında.
Evet.
Bunun ırkı bu da kıvırcık.
Kıvırcık kucağıza.
Maşallah koç da güzel. O, oğlaklara ne istiyoruz abi fiyat?
Oğlaklar sekiz yüz elli.
sekiz yüz elli lira.
Evet.
Kaç kilo gelir bu elindeki?
Ee, yirmi yirmi iki kilo ya canlı.
yirmi yirmi iki kilo gelir dedi abimiz. Maşallah. Yaşları nasıl abi oğlakların?
Ya işte yedi sekiz aylık ya.
yedi sekiz aylık.
Ee,
Şöyle bir de tekrar kuzuları göstereyim. Kuzuların yaş durumu nasıl?
kuzular da işte sekiz aylık falan ya.
Bunlar kaçar kilo gelir abi?
Onlar da otuz otuz beş arası ya. otuz otuz beş.
Aynen.
Aynen.
Canlı ağırlığı.
Hı hı.
Tamamdır.
Eyvallah abi. Nasıl pazarın durumu? Satış var mı? Soran var mı?
Pazar biraz ya durgun ya, ağır gidiyor.
Ağır gidiyor değil mi?
Ağır gidiyor. Yemler çok para ya.
Yemler pahalı abi.
Ya sıkıntımız yemlerden.
Hayvancılık biraz sıkıntılı bu, bu aralarda.
Evet, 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 evet.
Yani zaten çoğu abimiz de bırakmaya başladı.
Ya, ya, ya.
Pazarlarda görüyoruz hep.
Ya yemler işte belimizi büküyor.
Damlar boşalıyor.
Damlar boşalıyor işte, yemler çok para ya.
Aynen abi.
Evet.
Abi inşallah satarsın hayvanlarını.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Hayırlı pazarlar, kolay gelsin.
Sağ ol. Hadi güle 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 güle.
Evet arkadaşlar, pazarlık var.
Abi elli kaldırdım hayırlı elli ya. Ya elli verdi kuzum diyorum zaten ya.
Uğur abi hayırlı olsun.
Sağ ol.
Kuzuyu aldık mı?
Vallahi verdiler ama adamlar kendilerine eşek gibi.
Kaça verdik abi kuzuyu? Şöyle bir gösterelim. dokuz yüz liraya satıldı arkadaşlar kuzu. Alana satana hayırlı uğurlu olsun. Dişi kuzu. Fiyat sormaya devam. Evet arkadaşlar, burada da abimizin hayvanları var. Kendisi röportaj yapmayı kabul etmedi. Sizler için hayvanların bilgilerini aldık. Bir tane koyun var. Koyuna sekiz yüz lira istiyor. Koyun biraz anaç koyun. Yaşlanmış artık. sekiz yüz liraya verecek abimiz. Bir de burada kuzuları var. Kuzuları maşallah güzel. Kıvırcık merinos kırması. Kuzular da sekiz yüz ile bin iki yüz lira arası. Değişiyor. Üst üste dokuz yüz liraya verecek. Hayvanlar daha altı yedi aylık. Güzel yalnız hayvanlar arkadaşlar. Besili. Güzel bakmış. Ağırlıklı olarak dişi. Bir tane erkek var gördüğüm kadarıyla. Yani fiyatlar bu şekilde. Bir de şurada küçük kuzularımız var. Bunlara da abimiz beşer yüz lira istiyor. Pazarlık payı varmış. Bakalım inşallah satar hayvanlarını. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı pazarlar, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Nasılsın abi?
Elhamdülillah iyi. Sen nasılsın?
Biz deyiz abi. Kuzuları getirmişiz pazara. Bir fiyatını soralım dedik ama kaç para istiyoruz kuzulara?
Getirdik beş tane. Kuzusuna göre, malına göre
Mesela abi şöyle
bin üç yüz, bin dört yüz, bin beş yüz, bin altı yüz malına göre var.
bin altı yüze kadar var. Yaş durumu nasıl bunların?
Bunlar e, yedi sekiz aylık.
Evet abi. Irkları kıvırcık ırk galiba.
Merinos.
Merinos Merinos.
Merinos bunlar.
Aynen abi.
Merinos bunlar.
beş tane var değil mi burada? Hepsi, hepsi erkek.
beş tane. Hepsi erkek.
Evet abi.
Hepsi erkek.
Nasıl soran oluyor mu? Pazarın durumu nasıl?
Olacak inşallah, nasipse olacak inşallah.
Abi bir de ulaşmak isteyenler olursa size adaklık falan kesiyorsunuz galiba.
Var, veririz.
Yeriniz neredeydi? Balıkesir'de.
Balıkesir merkez. Buyur abi.
Balıkesir merkezde. Bir numaranı söylersen abi.
sıfır beş yüz kırk iki iki yüz dört doksan yedi kırk dört.
Evet. Evet. Tamamdır. Ulaşmak isteyenler sana buradan ulaşabilir.
Evet, buradan adak kesilir.
Her şey yardımcı oluruz diyorsun.
Yardımcı oluruz.
Tamamdır. Hayırlı işler abi. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Evet arkadaşlar, abimizin kuzuları güzel. Bakalım inşallah satar hayvanlarını. Abi bu oğlaklar kimin? Kaç para diyoruz abi oğlaklara? Fiyat?
İki lira diyoruz abi.
Saanen mi bunlar?
Evet.
Biri erkek biri dişi mi, ikisi de mi dişi?
Yok, ikisi de dişi.
İkisi de dişi maşallah.
İkisi de dişi.
Nasıl, soran oluyor mu abi?
Oluyor.
İnşallah satarsın bakalım abi.
İnşallah.
Hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Evet arkadaşlar, pazar durgun, alışveriş yok. Bu sıralar küçükbaş gerçekten çok durgun. Şöyle bir göstereyim size pazarın durumunu. Yani bir kalabalık var ama kuru kalabalık. Bakalım fiyat sormaya devam. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı pazarlar abi.
Sağ ol biraderim.
Nasılsın abi?
Vallahi ne yapalım.
Allah iyilik versin abi. Kuzuları getirmişsiniz pazara.
Evet.
Maşallah senin kuzuları görünce bir sormadan geçmeyelim dedik. Bunlar buranın yerli hayvanı değil mi?
Evet, yerli hayvanı.
Sakız melezi mi oluyor bunlar? Sakız mı oluyor?
Evet, evet.
Kaç para istiyoruz abi hayvanlara?
Bir yedişer lira diyorsun.
Kaç yaşındadır abi hayvanlar?
Bir yedi sekiz aylık.
O aralarda.
Aynen.
Maşallah. Abi kilo nasıldır bunlarda ortalama?
Valla bunlar otuz kilonun üstüne.
otuzun üstünde.
Aynen.
Aynen. Nasıl abi, soran var mı? Satış var mıdır?
Valla satmadık daha da işte soran oluyor.
Oluyor illaki.
Fiyat daha bir şey yapamadık.
Nereden geldik abi buraya?
Tamaşalıktan.
Buralısın, Havranlısın sen de.
Evet, Havran'dayım.
Aynen abi.
Havran'da oturuyorum.
Peki abi, izleyenlerden eğer kuzularını almak isteyen olursa sen nasıl ulaşabilirler? Sana bir telefon numaranı söyler misin?
Söylerim.
Söyle.
sıfır beş yüz kırk altı sekiz yüz doksan üç yirmi iki yetmiş dört.
Evet. Evet. Havran Tamaşalık mahallesinde abimiz. Şöyle bir daha ben bir senin kuzuları göstereyim. Bunlar maşallah hepsi biblo gibi kuzular arkadaşlar. Yani damızlık da olur, adaklık da olur, her şey olur. Tertemiz. Abi teşekkür ettik. Hayırlı pazarlar. Kolay gelsin abi.
Amin. Sağ ol.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Nasılsın abi?
İyilik.
Keçileri getirmişim maşallah, keçilerin güzelmiş. Bir gösterelim dedik keçileri. Şimdi ne istiyoruz bunlara fiyat?
Bunlar bin altı yüz elli lira.
Kaç keçi var burada?
yedi.
Gebe mi bunlar abi?
Gebe.
Genç mi peki bunlar?
Genç.
Kaç yaşında? Kaçıncı doğum?
Bir tane yaşlı keçi başına dördüncü olan da bir iki.
Kaç kilo süte muayyer bunlar abi?
Bunlar sütün süt olduğu zaman üç ay kilo süt verir.
üçer kilo veri. Şöyle bir senin hayvanları ben bir göstereyim bakalım. Abimizin keçileri güzel. Şöyle memelerini de göstereyim size. Arkadaşlar. Yani genç hayvanlar. Çepiş daha bunlar gebe. Doğurduğu zaman üç kilo süte muayyer diyor abi.
Şu kahverengi keçi falan güzel, çok güzel gerçekten arkadaşlar. Hepsi güzel. Yani şunun torbaları falan düzgün, memeler sağlam, keder kusuru yok. Abi izleyenlerden sana ulaşmak isteyenler olursa keçiler için bir telefon numaranı söyler misin?
sıfır beş kırk iki iki yüz dokuz seksen yedi on beş.
Evet abi. Evet. Nerede yerimiz abi?
Gönen.
Gönen'deyiz. Abimiz Gönen'de, ulaşmak isteyenler buradan ulaşabilir. İnşallah satarsın abi hayvanlarını. Hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Keçiler böyle arkadaşlar. Fiyat sormaya devam. Evet arkadaşlar, şöyle pazar yerini bir daha göstereyim size yavaştan. Artık kalabalık azaldı. Ufak ufak dağılıyor. Yani çok bir röportaj da yapamadık. Bakalım. Yani böyle. Burada da abimizin koçu var. Maşallah koç güzel. Ne istiyoruz abi buna fiyat?
İki buçuk diyorum.
iki bin beş yüz. Kaçıncı salım?
Buyur.
Kaçıncı salım bu?
Birinci.
Daha birinciye salınacak.
Ya kurbandan kalma bunlar.
Ey maşallah, ama güzel koç ya. İyi bakmışsın koça.
Ya hiç damdan çağ çıkmıyorlar.
Sakız melezi mi bu?
Bu?
Sakız mı bu?
Bir tane kaldı. Yani üç tane de bunun.
Yok sakız mı? Sakız mı bu?
Yok sakız değil bu pirat.
Ne bu? Peret mi bu? Şöyle gösterelim. Maşallah. Hayvanı güzel abimizin. En son kaç olacak bu?
İki buçuk olacak öncenin sonunda.
Vallahi soran var mı? Kaç verdiler?
bin dokuz yüz veriyorlar.
Az vermişler abi.
Ya ben de abi vermiyorum ya. Vermem de ya.
Yok verme verme verme. Doğru söylüyorsun.
Bunun eşi vardı bir tane. Kurbanda iki milyar yedi yüz elliye verdim.
Doğrudur. Ama güzel hayvan abi. Damızlık olur bu.
Tabii damızlık ya.
Damızlık. Buna bıçak parası vermişler. Hayvan güzel. İnşallah satarsın abi. Hayırlı pazarlar.
Sağ ol.
Şöyle biraz daha gezelim bakalım arkadaşlar. Şu kısa bir video olacak yoksa birkaç daha soralım. Hiç yoksa, hiç yoksa bir video halinde paylaşırız. Yani küçükbaş pazarı bu aralar çok durgun. Dün büyükbaş vardı, büyükbaştaydık. Büyükbaş güzeldi. Ama küçükbaşta iş yok. Evet arkadaşlar, Fenomen Çoban Okan kardeşimizi bulduk. Havran'ın meşhur çobanı. Okan, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Nasılsınız inşallah?
İyiyiz kardeşim, sen nasılsın?
İyi ne olsun. Sen nasılsın? İyi misin?
Ben de iyiyim.
Pa
Nasıl pazara gelmişim bugün, hayırdır?
Abi geldim, dolaşmaya geldim. Ne?
Nasıl pazar durumu?
Durumu iyidir baksana. Çocuk pazar.
Cacık mı?
Çocuk pazarla yiyen.
Fazla yok, dolaşmaya geldim.
Sen ne yapıyorsun? Koyun almaya mı geldin yoksa?
Bir arkadaş vardı.
Dolaşmaya geldin.
Koyun gitmişler gelmişler. Satamamışlar.
Aynen.
Fiyatlar düşük. Ondan düşük düşük fiyatlar.
Düşük mü? Nasıl, çobanlığa devam mı?
Çobanda devam mı olsun? Çobancılık devam. Devam.
Keyfin nasıl? Saatin nasıl?
On numara.
İyisin.
On numara.
Artık seni videolarda göremiyoruz Okan.
Denk gelemiyoruz.
İşlerin, işlerin yoğun galiba.
Yo yoğun değil, denk gelemiyoruz.
Aynen. Bir de keçi çobanlığına başladı diyorlar, sen doğru mu?
Yok, yanlışım var. Ben keçi çobanlık yapamam.
Neden yapamazsın abi? Keçi gibi güzel hayvan var.
Ha, olur mu koyunculuk? Meslek koyunculuk.
Keçinin neyini sevmiyorsun?
Ya bana keçi şeytan şeytandan.
Neden öyle diyorsun birader?
Öyle şeytan. Ko Biz koyunun içinde büyümüşüz. Ondan.
Keçiyi sevmiyor yani.
Sevmiyorum keçiyi.
Tamam kardeşim. Var mı söylemek istediğin bir şey?
Yok, Allah razı olsun. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Hadi bakalım. Bir izleyenlere söylesene kanala abone olsunlar, bir de videoları beğensinler.
Videoyu beğensin, abone olun inşallah arkadaşlar. Sevdiklerimi söyle.
Destek olmuyorlar bize Okan.
Olurlar olurlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Evet arkadaşlar, burada da abimizin kuzuları var. Bilgilerini sizler için aldık. Kuzulara biner lira istiyor. yedi sekiz aylık hayvanlar. Şöyle göstereyim. Kıvırcık var içinde. Sakız melezi var. Yani hayvanlar dişi erkek karışık. Pazarlık payı var illaki. Yani kuzular da yaklaşık otuz beş kilo kırk kilo arası. Yani fiyatlar böyle. Bakalım inşallah satar hayvanlarını. Şöyle şunlara bakın, güzelliğine bakın. Maşallah diyelim. Evet arkadaşlar, burada da abimizin kuzuları var. Fiyatını sorduk sizler için. Kendisi röportaj yapmak istemedi, görünmek istemedi. Hayvanlarına altı yüz elli lira istiyor. Dişi kuzular. Şu erkek bir tanesi, ikisi dişi. Altışar aylık hayvanlar. Kara göz görüyorsunuz, bunlar sakız melezi. Şu da kıvırcık. Yani melez hayvanlar, bakalım. İnşallah satar ama pazarın da sonuna geldik. Bu saatten sonra satış zor. Yani bugün küçükbaş zayıftı. Sizler de göreceksiniz zaten pazarın durumunu. Yani küçükbaş bu aralar gerçekten çok durgun. Şu an hayvan alıp satacaklar yapacaksa büyükbaş yapmaları tercihimizdir. Yine büyükbaşta damlık, besilik dana, bıçaklık inek olsun satılıyor. Bıçağı falan hayvan gidiyor. Kuzu piyasası şu an çok Durgun yani. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir hayvan pazarı videomuzun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle Havran Küçükbaş Pazarı'ndaydık. Yani pazar durgundu açıkçası. Elimden geldiğince gene sizlere fiyatlar hakkında bilgiler aldım. Güzel pazarlıklar çekmeye çalıştık. İnşallah videomu beğenirsiniz. Biraz kısa video oldu. Yani çok bir çekim yapamadık. Pazar durgun olduğu için. E bir de insanların moralleri bozuk. Çok çekime yanaşmıyorlar. E videomuzu kapatmadan önce arkadaşlar sizlerden ricam kanalıma abone olarak ve videolarımı beğenerek bana destek olmanız. Sizlerin desteği emin olun bize moral oluyor arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bir başka hayvan pazarı videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.